Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Samsung Android telefonlarda karanlık modu nasıl açılır? Yani ekran ve beyazlık gözlerinizi çok rahatsız ediyor. Bunu gidermek için karanlık mod diye bir seçeneğimiz var. Buraya nasıl gireriz ve karanlık moda geçeriz? Onu göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle yukarıdan aşağı ekranı iki sefer kaydırıyoruz. Sola kaydırma yapıyoruz. Bakın hemen hilal şeklinde karanlık modu yazıyor. Buna bastığımızda bakınız aydınlık yerler kararıyor. Hem pil sağlığınızı korumak, daha uzun süreli pilinizin, bataryanızın dayanmasını sağlamak, hem göz rahatlığı açısından bu karanlık modu kullanmanızı tavsiye ederiz. Bakın kapattığınızda çok aydınlık ve rahatsız edici bir görüntü var. Karanlık modunu açtığınızda e, sizi koruyacak bir şekilde bir karartma çıkıyor ekrana. Bu videoda sizlere karanlık modu nasıl çalıştırılır onu göstermeye, anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.